Evet arkadaşlar, Cry of Fear'ın e, ne oluyor lan? Ne oluyor?
Bilmem. Sevişmeye gidiyor.
E, üçüncü bölümünde beraberiz. En son save yapmıştık. Şu.
Tamam. Ama save'ler çok uzun bölümlerde yani. Bölümün daha bir bölümüne geçmeden gelecek ve sesim bağırarak çıkmıyor.
Aa! Korktum. <laughs> Gerçekten korktum yalnız.
Bak bebeğe bak. Nasıl?
Öyle bir bağırarak geldi çünkü.
Ar
Öl artık, öl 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 öl. Aha, şırınga.
Şiringa ne?
Şey can. Şey.
Boşver o kalsın.
Sen bana saldırmıyordun. Bir ikinci bölümde biz seninle halay çekmiştik.
Ha, şimdi arkadaşımız bitti dedi sana. Çok güzel bir fikir ha.
Öldü.
Canı azaldı ama çok.
Kimin?
Ben senden daha iyi oynuyorum demektir.
Anam, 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 anam bacım, anam bacım.
Hmm. Ananı hayırsın, babanı hayırsın.
Abi.
Dıkları eklemeye başla bence sen.
Bipleri.
Ha ha.
Hayır.
Neden?
Ne oldu şimdi?
Ben nereden bileyim?
Şuna bastım.
O kapı açıldı.
Hangi kapı?
Bu.
Ne kapısı mı?
Ben git geri eski yerine işte ya, bitti.
Al sen oyna, ben kalp krizi geçireceğim.
Tamam.
Yok dur. O kapıyı göster.
Aha.
Bu.
Ya yanlış kapıdan girdik.
Bağırma, korktum.
Kriz ederim ben insanı. Ondan sonra ne diyeceğim bana ha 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 ha.
Sen rap yapma lütfen. Ha şu kapı açılmış.
Al.
Hı.
Bu kapıdır cidden. Evet bu kapı.
Bakayım. Grafikler kötü ama. What? Help me please help, they are not coming into an apartment, hurry. Apartmana çıkıyoruz bak.
Aman o apartmana çıkıyor. O Ezo apartmana çıkıyor.
Ne güzel halay çekiyordum ben onunla.
Sen halay çekeceğine oynasan daha güzel olur. Az önce Goblin'in özel yerini gördüm.
Aa, niye çıkılmıyor buradan?
Ben biliyorum.
Niye?
Ben biliyorum orası çok karışık. Ve
Niye çocuklar ne hizmet isterler?
az önce
Bence cam bas.
aynen öyle. Hani nasıl da daha hızlı olur.
Kaptan. Hayır. Sok kendimize.
Çok saçmalık orası.
Ne?
İkisi de doldu fark ettiysen.
Bilirim. Telefonu suratına sağlıksak daha güzel olmaz.
Koy şunu şuraya. Ha, şimdi oldu. Vay be Pro Efe.
Parkur yaptırdı bize. Minecraft'ta parkurda çok iyiydi.
Burası çok gıcık esas. PewDiePie burada kafayı yemişti. Daha trene bineceğiz.
Ya?
Evet, tren zamanlı ama ha.
Nasıl yani?
Bildiğiniz zaman var.
Ee, burada canavar var.
Hayır.
Ha?
Küçük bebekler var. Hatırlarsan tabii.
Evet. Anam.
Not feel.
Fourth floor. Dördüncü kat.
Nereden biliyor bizim orada olduğumuzu hem?
Hayır, dördüncü katı gel demek istiyor galiba. Aha.
E nereden biliyor, nereden? Hele şu cam kırma bölümü var ya, var pro.
Ha, hatırladım şimdi.
Aman orayı hiç istemiyorum ben.
Genelde tuvaletten falan çıkıyor bebekler.
Silah bulacağım daha.
Anam! Anam! Ben korktum.
İki bıçaklı. Korkma, onlar ezik. Ve burada save yeri olması lazım. Ciddiyim, burada save yeri olması lazım.
Acaba ne markası? Nivale. Bu ne? Dental. Dentalux. Oha, öyle bir marka var gerçekten hatta ama adı öyle miydi?
Aha bak oradan git yol var.
Git git. Doğru yoldan gideceksin çünkü.
Yukarı aşağı.
Yukarı tabii.
Dörde gel dedi zaten. Tamam kanka dörde geliyor.
Bu kadar. Kapı açılmayacak. Beşe çık. Yo beşe, beşin aşağıya bak. Hayır gitme gitme, geri dön geri dön. Yere bak.
Hı.
Saat dört, dört ediyor.
Oradan aşağı.
Efe. Ne?
Kapalı. Nereye gideceğiz?
İkinci kata.
Eski eve gidiyoruz.
Dur.
Şu eve gidiyoruz yani.
Efe.
Evet.
Video durmuşken mi söylediydim ben o hani o günleri, yoksa durmamışken mi?
Durmuşken.
Ha, o zaman tamam. Boş ver bari anlamasınlar da iyidir.
Sen bunu söylesen anlayacaklar.
Neyi? Neyi sürpriz yapacağımızı?
Hayır. Evet arkadaşlar. E, elli abonede şey geliyor. <laughs> Minecraft.
Ne?
Bu ne lan? Minecraft gift code vereceğiz dermiştim. Bir de para. Ha, para verirseniz size alırız.
Ha, çok güzel. Bravo.
Aa, girdik. Acaba aynı odaya mı girdim?
He he.
Evet, aynısına girmişim. Bilgisayara bak.
Halay çekme sırası değil Efe.
Tamam.
Ya şurada geberirken sen halay çek değil ha? Sen halay çek ha?
Aha buldum. Bebek fırlama sakın. Bebek. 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 Şu oda, odalardan birine fırlayacak. Şuna fırlayacak. Açılmıyor.
Buralarda bir yerde silah olacak.
Fırlayacak buna. Buna fırlayacak. Aa, hepsi gidiyor lan. Bebek yok burada.
Yukarı çıkacaksın çünkü. Dışarı çıksana balkona.
Çıkıyorum dur. Tamam çıkıyorum. What? Domuz sesi nereden geldi?
Nescafe var orada. Sımsıcacık.
Atmayacağım ama kırılmıyor. Tamam burada bir şey yok. Anladım. Çık dışarı.
Ya yine eskisine girdim.
Üçüncü kata girebiliyor muydun sen?
Üçüncü kattayım zaten.
İkinci kata insene.
İkinci katta bir şey yok.
Var. Açılıyor kapısı.
Bak yere not buldum bu arada.
Onları aşağı aşağı indirip görebiliyorsun.
Hı. İyi. Ben buraya
Ben geri geri mi gitmeye başladım, bana mı öyle geldi artık?
kim?
Ben ben.
Aha burada yol varmış. Burası açılmadıydı ben diye biliyorum.
Meğerse açılmış da sen bilmiyorsun. Ezik gibi.
Hiçbir şey yok ki burada.
Nerede?
Ha buraya. Anam.
Daha ilk bölgeye git. Şimdi hep
Ben ne, neden havada duruyorum?
hiç bilmem. Efe, sen şimdi hepsini baştan çıkaracaksın o anın.
Ne?
Nasıl söyledim?
Ya.